Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Allah'ın peygamberlerinin üzerine olsun. Kıymetli takipçilerimiz, bizler bugünkü dersimizde sizlerle birlikte konumuz aile hukuku. Aile hukukunda da aile hukukunda da çok önemli konular ki li'an, mülane, ila ve zihar kavramlarını Ö S Y M formatında anlatmaya ve geçtiğimiz yıllarda buralardan çok soru geldiğini, Kur'an-ı Kerim üzerinden, ayet üzerinden özellikle ve özellikle e, mezhepsel olarak yaklaşımlara kesinlikle bakmamız gerekiyor. İstanbul Küçükçekmece'den Fikret Taşkıran Hocam, Üstad selamünaleyküm. İskenderun'dan Recep Ateş Hocam, Ankara'dan İsrafil Yıldız Hocam, e, Yozgat'tan Karacabey'den Recep Arslan Hocam, e, sayfa belirtmiş olduğumuz sekizinci ders on dokuz ve yirminci kitabımızın on dokuz ve yirminci sayfalarını açıyoruz arkadaşlar. Ve e, konumuz aile hukukunda li'an eşittir mülane, lanetleşmek demek. Değerli hocalarım, Nur suresinin ilgili ayetlerinde e, bu konu hakkında hüküm var. E, sahabeden de örnek var. Dolayısıyla önce li'an yani mülaneyi bir tanımlayalım. Normal şartlarda e, zina itham etmek ya da bir kadının zina ettiğini söylemek, biliyorsunuz ki İslam hukukuna göre, Kur'an'a göre dört şahitle delillendirilmesi ve ispatlanması gerekiyor iken e, burada kazf suçu ile karşılaşılmış eğer bir iftira sonucunda birinci kavramımız li'an mülaneden sonra bu konunun içerisinde kazf suçunun işlenmiş olması. Fakat kazf suçu li'anla çok karıştırılıyor. Değerli hocalarım, arasındaki fark nedir? Şimdi biz şöyle bir tanımı önce bilmeliyiz. Önce kazfın, kazf kavramının ne demek olduğunu bilmeliyiz. Kadının kendisini zina ile itham eden kocasıyla yeminleşmesine önce li'an yani mülane denir. Bir kişiyi normal şartlarda herhangi bir kişi, yani diyelim ki X şahsıyla Y şahsı, bunlar birbiriyle karı koca değiller. Dolayısıyla şu erkek şu kadının zina ettiğini iddia ediyor. Bunu dört şahit ile dört şahitle kanıtlamak zorunda. Kim kanıtlamak zorunda? Bir kadının zina ettiğini iddia eden İslam hukuku tarafından ehliyet sahibi, muteber, daha önce yalanına duyulmamış, yalan söylediği vaki olmamış bir şahsın Bir kadının zina ettiği ile ilgili ya da yalancılıkla daha önce itham edilmemiş bir kişinin bir kadının zina ettiği ile alakalı iddiasını dört şahit ile kanıtlamak zorunda. Eğer bunu yapamazsa, dört şahit getiremezse aksi halde zina iftirasında bulunmuş olur ki buna kazf suçu diyoruz. Fakat bu birbirini tanımayan e, kişiler hakkında bu hüküm. Ancak bunun dışında, bunun tek istisnası karısını, yani bu kişiyle bu kişi evli, o zaman aralarında nikah akdi varsa işte o zaman iş değişiyor. O zaman dört şahit ile, çünkü bu çok büyük bir iddia. Bunun tek istisnası budur. Bu şahit, dört şahitle kanıtlamak zorunda olduğunun tek istisnası lian, yani mülanedir. Karısını zina yaparken gördüğünü ya da evlilik içinde doğan ya da doğacak çocuğun kendisinden olmadığını iddia eden bir erkeğin durumuna biz lian diyoruz. Dolayısıyla erkek hakim huzurunda dört defa açık bir yeminle, dört defa hakim huzurunda, kim? Erkek, bu kim? Eşi. Hakim huzuruna çıkarlar bunlar. Erkek dört defa, dört kez eşinin zina ettiğini yemin ederek söyler. Kadın da dört defa ben böyle bir şey yapmadım, bu bana iftira atıyor diye karşılıklı açık bir yeminle karısının zina yaptığını, diğeri de zina yapmadığını ortaya koyar. Doğan, doğacak çocuğun kendisinden olmadığını da ifade eder. Bugün tıbben doğan ya da doğacak olan çocuğun bu noktadaki ispatı mümkün iken, fakat zina iftirasında ya da ithamında, iddiasında ya da bulunan kişinin durumu hakim karşısında karşılıklı dört defa yeminleşmeleridir ki beşincisinde, beşincisinde eğer yalan söylüyorsam Allah'ın laneti üzerime olsun diye karşılıklı yeminleşinler, yeminleşirler, yeminleşmiş olurlar. Buna mülane deniliyor. Lian. Böylece sahabeden örnek var Hilal bin Ümeyye. İffetli kadınlara iftira atan, sonra da dört şahit getiremeyen kimselere seksen sopa vurun. Artık onların şahitliklerini asla kabul etmeyin. İşte onlar yoldan çıkanların ta kendileridir. Eşlerine zina suçlamasında bulunup da kendilerinden başka tanıkları olmayanlar her birinin tanıklığı dört kere doğruyu söylediğini Allah'a tanık göstermesi, her ikisi de yapıyor bunu. Beşincisinde, beşincisinde eğer yalan söyler, söylersem e, söyleyenlerden ise Allah'ın lanetine uğraması ile ilgili ifadesini ortaya koyar. İftiraya uğrayan kadının dört kere kocasının yalan söyleyenlerden olduğunu Allah'a tanıklık göstermesi kendisini ceza görmekten kurtarmaktadır. Kadının beşinci tanıklık ifadesi eğer kocası doğru söyleyenlerdense kendisine Allah'ın gazabına uğramayı dilemesi olarak hukuken, hukuk burada taraflara böyle bir uygulamayı emretmiştir. Eğer böyle bir şey varsa, böyle büyük bir iddia varsa sonucunda böyle bir durumla kişi karşı karşıya kalır ve bu durumda kişiler artık ebediyen birbirlerine haram olmuş olurlar. Normalde ebedi evlilik engeli iken böyle bir durum. Fakat lian arkadaşlar, parantez açıyorum, geçici evlenme engellerindendir. Çünkü geçici evlenme engellerindendir. Çünkü burada bu mahkeme-i kübraya kaldığı için bu olay dünya hayatı içerisinde bunlardan, taraflardan herhangi bir kişinin bu durumu sonrasında farklı bir şekilde e, iftira atmıştım, yalan söylemiştim ya da evet onun söylediği doğruydu, ben cezama razıyım demeleri gibi sebeplerinden dolayı burada lian parantez içerisinde e, geçici evlilik engelleri kapsamındadır. Ancak bu durum devam ettiği müddetçe, örnek altını çiziyorum, yani bu iddia devam ettiği müddetçe hukuken artık onlar bir kez daha bu iddianın üzerinde evli olarak evliliklerini sürdüremezler. Bu lian eşittir mülane. Ö S Y M geçtiğimiz yıllarda ki hafta sonunda deneme sınavında göreceğiz. Hem bu kavramı hem de bu kavramı ayrı ayrı sordu. Bir de ayetten örnek verdi. İkincisi ila. İla, erkeğin eşiyle cinsel ilişkide bulunmamak üzere yaptığı yemin. Şimdi aralarında bir tartışma var. Erkek, erkek, kadın. Aralarında bir husumet var. Erkek kızarak, öfkelenerek, her ne şekliyle olursa olsun eşiyle cinsel ilişkide bulunmamak üzere yaptığı yemine ila denir. Bakara suresinin iki yüz yirmi altı ve iki yüz yirmi yedinci ayetleri kadınlarından uzaklaşmaya yemin edenler için dört ay beklemek vardır. Eğer geri dönerlerse Allah çok bağışlayıcıdır. Sonsuz rahmet sahibidir. Boşamaya karar vermiş olurlarsa şüphe yok ki Allah her şeyi işitir ve bilir. Bakara suresinin ilgili ayetleri bu konu kapsamındadır. Hanefi mezhebi, dikkatli olalım arkadaşlar. Hanefi mezhebi diyor ki erkek bu süre içinde eşine dönmediği takdirde, lütfen altını çizin, bayin talak ile boşanmış olur. Bu süre ne kadarlık bir süre? dört aylık bir süre. Erkek ne dedi? Eşine seninle bir daha cinsel ilişki kurmayacağıma dair yemin ediyorum dedi. Süremiz dört ay. Bu süre içerisinde bir ay geçti dönmedi, iki ay geçti dönmedi, üç ay geçti dönmedi, dört ay geçti, süre bitti. Hanefi mezhebi diyor ki bayın talak ile boşanmış oldular.
Bu önemli ve birincisi. İkincisi hukuki sonuç. Erkek bir ay dönmedi, ikinci ay döndü. Kefar yeminini bozdu. Yemin etmişti ya. Dolayısıyla yeminini bozdu. İkinci ay ya da üçüncü ay ya da süre dolmadan, dört aylık süre dolmadan eşine döndü ve cinsel ilişki kurmak üzere kendisinde bu yemininden vazgeçtiğini söyledi. Hanefi mezhebi diyor ki dört ay dolmadan yemininden dönerse yemin kefareti vermesi gerekir. Maide suresinin seksen dokuzuncu ayetine bak diyor. Bu noktada referansı yemin kefaretini yerine getireceksin diyor. Yemin kefaretiyle alakalı yemin kefareti Maide suresinden seksen dokuzuncu ayet-i kerimeden delilimiz. Öncelikle şu şıklardan herhangi biri kişinin kendi ortalama yaşantısına göre on fakiri doyurmak ya da kişinin kendi ortalama yaşantısına göre on fakiri giydirmek ya da kişinin köle azat etmesi, değil mi? Maide suresi bunu söylüyor. İlk maddede sayılanlardan herhangi birine güç yetmiyorsa üç gün oruç tutmak, burada bu maddeler yerine gelmemişse sonrasında üç gün oruç tutmaya götürür. Bu da ila. Bu da önemlidir. Şimdi zihar. Değerli hocalarım, zihar kavramı da Mücadele suresinin birinci ve dördüncü ayetlerinde esbab-ı nüzulü var, sebebi nüzulü var. Erkeğin eşini annesine veya dinen nikahı düşmeyecek yakınlarına bakılması haram olan uzuvlarını benzetmesi demek. Kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a yakınan kadının sözünü Allah işitmiştir. Allah sizin karşılıklı konuşmanızı işitiyordu. Çünkü Allah her şeyi işitmekte ve görmektedir. İçinizden karılarına, eşlerine zihar yapanların eşleri asla onların anaları değildir. Onların anaları sadece kendilerini doğuran kadınlardır. Gerçek şu ki onlar çirkin ve asılsız bir söz söylüyorlar. Şüphesiz Allah affedicidir, bağışlayıcıdır. Eşlerine zihar yapıp da sonra dediklerinden dönenlerin onlara temas etmeden önce bir köle azat etmeleri gerekir. Hocam dikkat et. Şimdi İslam hukukunda kadına verilen, eşe verilen değer o kadar yüce ve yüksekte ki erkeğe diyor ki İslam hukuku, sen eşini annesine veya dinen nikaha düşmekle yakınlarına bakılması haram olan uzuvlarına bir kere benzetemezsin. Bu hakarettir. Böyle yaparsan o zaman sen bu yapmış olduğun eylemlerden dolayı dört aylık süre içerisinde bu süre zarfında Kefaret veya boşama yapmazsan diyor İslam hukuku, mezhepsel ayrı yorumda, evlilik diyor mahkemece sonlandırılır. Bu evlilik artık yürümez. Yani dört aylık gibi bir süre içerisinde, bu süre zarfında erkek hem kefaret ödemiyor hem de boşama yapmıyor. Hem de eşini boşamıyor. Böylece İslam hukuku diyor ki cahiliye döneminde normalde erkekler kadınları eşlerini cezalandırmak için bir yıl gibi, iki yıl gibi askıda bırakırlardı. İslam hukuku bunun böyle olamayacağını, eşler arasında bir hukukun olduğunu, bu hukukun ise şu şekilde işlemesi gerektiğini söylüyor Mücadele Suresinde ki Hazreti Ayşe annemiz bu olayı bize şöyle anlatır. Ben bu esnada evdeydim. Allah Resulü'nün de evde bulunduğumuz bir vakitte kapımız çaldı. E, telaşla, panik halinde bir kadın geldi ve gelen kadın sahabeden Evs bin Samit ve eşi Havle arasında yaşanan durumu anlatan Hazreti Havle'ydi. Havle dedi ki, Ya Resulallah, Ya Resulallah, benim eşim bana zihar yapıyor. Dolayısıyla e, bana böyle yapmakla beni nikahımı askıda bırakıyor. Hem beni boşamıyor hem de bu noktada bana yapılmaması gereken şeyleri, hakaretleri yapıyor deyince Allah Resulü bir şey söylemedi. Sonrasında, çünkü bu konuda ayet gelmemişti. Hazreti Havle, Ya Resulallah, eşim Evs bin Samit bana böyle böyle diyor dediğinde Allah Resulü yine bir şey söylemedi. Sonrasında Hazreti Havle bunu tekrarlayınca Allah Resulü'nün yine bir şey söylemediğini görünce evine git, evine dön gibi ayet gelmediği için bunun üzerine sitem etti Hazreti Havle ve elini kaldırdı, Allah'a dua etti. Ya Rabbi, benim sesimi sen duy, sesimi duyuramıyorum. Sonrasında daha elini yüzüne götürmemişti ki Mücadele Suresinin birinci ve yedinci, birinci ve dördüncü ayetleri geldi. Hazreti Ayşe diyor ki ben bu olayı kulağımla duydum. Perdenin arkasındaydım. Bir insanın dua edip hemen akabinde ayet indiğini gördüğüm çok enteresan ve istisnai durumdur bu. Sonrasında hemen ayet geldi ve ayet-i kerime kocası hakkında seninle tartışan ve Allah'a yakınan kadının sözünü Allah işitmiştir. Ayet-i kerimesiyle, ayet-i kerimeleriyle durumu Allah Teala açıkladı. Dolayısıyla İslam hukuku erkeğe dedi ki böyle bir uygulamayı, söylemi eşine yapan erkeğe İslam hukuku der ki bir, iki, üç ve dört bu süre içerisinde eşine dön. Dön, döndün. Kefaret gerekiyor. Zıharın en önemli sonucu kefarettir. Bir kefaret, dönse bile kefarettir. Bir, köle azat yapamadı mı? Temastan önce peş peşe iki ay oruç. Sonrasında yapı altmış fakiri doyur.
Ne zaman? Kime? Bu süre içerisinde dönene. Dönmezse, dönmedi, boşamıyor da eşini. İslam hukuku diyor ki evlilik mahkemece, kadının mahkemeye gitme hakkı var. Mahkemece sonlandırılır. Bu da zıharla alakalı önemli bir ayrıntıdır. Kıymetli arkadaşlar, yedinci haftanın M B S T S iki bin yirmi beş konu kavrama testlerinin çözümlemeleri yayınlandı. Sorular kitapçık halinde erişime açıldı, paylaşıldı. Sonuçları da bugün yayınlandı. bir Aralık iki bin yirmi dört Pazar günü saat yirmi otuzda Türkiye geneli üçüncü deneme seviye belirleme deneme sınavı yapacağız. Arkadaşlarımızdan gelen talep üzerine konular da biriktiği için artık daha çok görmüş olduğumuz soruların da aralarında olduğu, bazen bazı soruların da seviyeyi belirlemek açısından yine üç beş tane işlememiş olduklarımızdan da olabilir. Ama ekseriyetle artık sekizinci haftadayız. Sorularımız birikti havuzda. Daha çok soru paylaşımı yapabiliriz. Çünkü sekiz haftayı artık geride bırakmış olacağız. Üçüncü seviye belirleme sınavı Türkiye genelinde yapılacak ve altmış sorudan oluşacak. İşlemiş olduğumuz konular ağırlıklı olacak. Tabii ki de içlerinde dinler tarihi gibi, mezhepler tarihinden görmemiş olduğumuz ya da kelam ve akaid gibi bazı sorular da olabilir. Yadırgamayın çünkü seviye belirleme sınavı parametreleriyle, yapay zeka ile e, adaylara sonuç tablosunda sınava yakın uygulanacak. Bu sistemi kullanmalıyız, yapay zekayı kullanmalıyız ki çünkü biz adayın M B S T S sınavından önce üç aşağı beş yukarı deneme sınav sonuçlarına bakarak bu sınav formatında şu parametrede olduğunu ona sınavdan önce bu görsellerle, tablolarla iletmiş olalım. Dersimiz burada evliliğin, evlilik birliğinin sona ermesi ile ilgili çeşitli durumlardan li'an yani mülane, ila ve zihar kavramları ve örneksel ilişkileriyle ve süreleriyle, mezhepsel yaklaşımlarıyla anlatıldı. Adana'dan Erkan Basut hocama, Recep Ateş hocama, Manisa Salihli'den İbrahim Özdemir üstadıma, Kahramanmaraş'tan Turgut Aydın hocama. Hocam bekar, zina eden bekarsa, burada bekarların durumu o zaman zina eden bekarsa e, oradaki durum farklı. Ona diğer konularda geleceğiz. Biz evlilikten bak. Konumuz bekarlarla alakalı değil ki. Onu bekarların konusunda anlatırız. Konumuz ne? Evlilik birliğinin sona ermesiyle ilgili çeşitli durumlar. Bekarların durumu şu an henüz daha listemize gelmedi. Onu ilerleyen soru çözümlemelerinde ya da Kur'an anlatımlarındaki ilerleyen formatlarda işleyeceğiz. Bundan sonraki dersimiz aile hukuku ile ilgili bazı kavramlar, Rada, hidane, evlat edinme, aile hukuku bitiyor. Borçlar hukukuna geçeceğiz ondan sonra. Sonra sırasıyla derslerimizi işleyeceğiz. YouTube kanalından dersin tekrarını izleyebilirsiniz. Hepinize teşekkür eder. Derslerimizde başarılar dilerim.